Evet sevgili seyirciler, Muğla'nın ve Türk futbolunun önemli isimlerinden birisi, önemli hakemlerinden birisi, hala da Türk sporuna, Türk futboluna büyük hizmetleri yapmaya devam eden, vermeye devam eden e, Sayın Mutlu Çelik şu anda İstanbul'da bizi kırmadı. Telefon hattımızın diğer ucunda. Mutlu Hocam merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar İlker'cim.
Çok teşekkürler. Muğla soğuk ama orası daha da soğuk anladığım kadarıyla hocam.
Hocam kar var burada her yerde.
Kar var, evet. Hocam e, biliyorsunuz pazartesi günü artık dananın kuyruğu kopacak bir anlamda. E, Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşması e, herhalde söylentiler, konuşulan şu ki bu maçı alan da artık ligin e, şampiyonluk ipini de göğüsler gibi bir e, durum da söz konusu. Ama bu maçı en çok konuşturan şey de bir yabancı hakem ataması oldu. Ben öncelikle sizi tabii yakından da tanıdığım için biliyorum hocam. E, Mutlu Çelik hakem olsaydı bir yabancı hakem geldiğinde hakemlik yapmaya devam eder miydi?
Vallahi buraya, buraya biz getirdik bunları. Bu hakemlerimizin kötü yönetimleri. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor hocam, gayet iyi alıyoruz.
Hakemlerimizin kötü yönetimleri, art niyetli yönetimleri, bakın art niyetli yönetimleri. Ee, bazılarının farklı insanlarla diyalog halinde olup bu işi farklı ticarete dökmeleri, kendilerine bilerek küfür ettirmeleri ve dava açmaları. Yani işin içinde bir sürü olay var esasında. Bunun komple bir araştırılması lazım. Komple. Bu yabancı hakem olayı zamanından beri bekleniyordu zaten. Ama artık suyun don damlasını damlattılar ve bu insanlar yabancı hakemi getirmek zorunda kaldılar bu ülkeye.
Yani siz bir anlamda yabancı hakem...
Ben olsaydım,
Evet.
ben olsaydım dediğin sorunun cevabını vereyim. Eğer bunlarla beraber aynı ortamda olsaydım hakemliğe devam ederdim ama benim dönemim hakemlerinde yapılsaydı bu, ben hakemlikten istifa ederdim. Siz kim? Ben de yabancı başkan istiyorum, yabancı M K başkanı istiyorum, yabancı federasyon başkanı, yabancı kulüp başkanı istiyorum derdim. Daha az çalan insanları istiyorum derdim. Kulüplerini daha az soyan insanları istiyorum derdim.
Gerçekten aslında e, sizin de söylediğiniz gibi Türk hakemliğinin tartışılan bir noktaya gelmesi üzücü ama yurt dışından bir hakem getirmek de son derece üzücü hocam. Siz de aynı fikirdesiniz anladım.
Biz yaptık bunları. İlker, biz yaptık bunları. Muğla'da da var. Muğla'da da bir tane yönetici menajerlik yapıyor. Muğla Spor'dan bile para kazanıyor adam. Hem yönetici hem menajer. Bu insanlar kulüplerin içinde olduğu müddetçe sen istediğin kadar hakemi de değiştir, futbolcunu da değiştir. Hocam zihniyetimizi değiştireceğiz önce, zihniyetimizi.
Hocam var, e, geçtiğimiz haftalarda VAR da denendi yabancı hakem. Onda da çok iyi sonuç alındığı e, görülmedi aslında.
Ya hocam var bak. iki bin on sekizde Fanatik bana Marmaris'e e, spor müdürünü gönder, röportaj yaptık. Var dedim ki Türk hakemliğini tembelleştirecek ve geri götürecek, bitirecek dedim. Mart ayında, Nisan pardon iki bin on sekiz Mart ayı. Açın Google'a bakın Fanatik'e neler demişim. Sen şimdi VAR'ın başındaki adam teknik adam, teknik adam. Bak VAR operatörü. Bir özel şirketin adamı. Dün başkan itiraf etti. Adam diyor ki dördüncü hakem, VAR'ın, VAR'ın başındaki hakem. Diyor ki bana forvetin üzerinden çizgi çek. Adam gene defanstan çekiyor. Bir daha diyor bana diyor ki forvetten son çizgiyi çek. Tekrar defanstan çekiyor. Şimdi o teknik adam acaba iddia mı oynadı o maça? Konyaspor'un hakkı yendi burada. Ve federasyon başkanı bunu itiraf etti dün. Biz de bunu yıllardır söylüyoruz. VAR'ın sahibi Futbol Federasyonu olmalı. Özel şirketin olmalı. Olmamalı. Doping merkezi Futbol Federasyonu'nun olmalı. Özel şirketin olmamalı. Özel şirketler her şeye açıktır. Para kazanmak için yapıyorlar bu işleri. Anlatabildim mi?
Hocam evet, do- çok çok da doğru yere gidiyor.
Mesaj doğru yere gidiyor mu?
E, yani sizin anlattığınız kadarıyla artık bu, bu iş çileden çıktı. Bu e, yabancı hakemle de artık dönülmez bir noktaya geldi iş.
Hocam yabancı hakem getiriyorsun.
Göründüğümüz kadarıyla.
Dördüncü hakemi Kadir Sağlam. Kadir Sağlam hakem değil ki. Bu hakem sakatlansa Kadir Sağlam çıkacak. Bundan olmaz. Olmaz hocam.
Hocam gelecek hakemi tanıyor musunuz?
Hocam gelecek, gelen hakem son iki yılın UEFA finallerini yöneten adam. Şampiyonlar Ligi'ni ondan önce UEFA Kupası finalini yöneten adam. Biz kimlere çamur atıyoruz?
Önemli bir.
Önce aynaya kendimize bakmalıyız. Biz ne kadar ahlaklıyız diye. Bak dikkat et, hep ahlaksızlar ahlak dersi veriyor.
Hocam son olarak e, soğukta çok da bekletmeyelim. Maç ne olur sizce?
Hocam diğer türlü olsaydı maç yarım kalırdı. Türk hakem olsaydı. Bu maçtan sonra e, bu maç kıran kıran olur. E, dublörler, oyuncular kendini atamayacak dublörler. E, geçen gün Galatasaray maçını izlediniz mi?
Evet, evet hocam.
on beş defa attılar kendilerini yere. Hakem hepsini oynattı. Türk hakem olsaydı bunun hepsini faul verirdi.
Olabilir.
Bunlar Kara Murat, Tarkan, Malkoçoğlu filmlerindeki dublörlere benziyorlar. Biliyorsun onlar kılıcını sallardı, on beş kişi kendini atardı yere. Daha temas olmadan.
Oh.
Bu futbolcular da böyle. Bu futbolcuların ruh, gururu olsa utanırlar, kendilerini yere atmazlar.
O yüzden bu maç kıran kırana geçecek ve yüzde elli bir Fenerbahçe diyorum.
Maç kıran kırana geçer diyorsunuz.
Fenerbahçeli olduğum için demiyorum bunu. yüzde elli bir Fenerbahçe. Çünkü ya ortada bir maç yönetilecek.
Yüzde elli. Her zaman gibi dobra dobra cevaplar verdiniz. Hocam katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun Mutlu Hocam.
Selamlar Muğla.
Çok teşekkür ederim.
Selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sağ olun.